Belarus, Ukrayna krizi konusunda bir çözüm bulunması için arabuluculuk çabalarına devam ederken, Belarus Devlet Başkanı Alexander Lukashenko, euronews'e özel bir röportaj verdi.
Mr. President, welcome to Euronews. First of all, are you concerned by what is going on now in your neighboring country, Ukraine, by the tension, the war, and the violences?
Euronews'e hoş geldiniz. Öncelikle komşu ülkeniz Ukrayna'da yaşanan savaş, şiddet olayları ve gerginlik nedeniyle endişelisiniz.
And have you any solution as a proposal, as a way out to this situation?
Bu mevcut durumun çözülmesi için bir öneriniz var mı?
Эти события происходят у наших границ, у наших родных братьев, у наших людей.
Bu olaylar kardeşlerimiz, insanlarımız ile sınırlarımızda yaşanıyor. Bugün bana, dinle Lukashenko, Ukrayna'da bir sorun var, bir şeyler yapılması gerekiyor.
Если бы мне сегодня сказали: слушай, Лукашенко, в Украине беда, надо что-то сделать.
Bunun için hazır mısınız ve bunu yapabilir misiniz denmiş olsaydı bunu denerdim.
Ты готов и можешь это сделать? Я бы постарался. И думаю, что при желании Украины, России и Запада в течение года там можно даже в этой ситуации стабилизировать обстановку.
Ukrayna'nın, Rusya'nın, Batı'nın istediği takdirde oradaki durum bir yıl içinde stabilize edilebilir.
I'm sure that our viewers are really interested in knowing the content of this plan.
İzleyicilerimizin bu planın içeriğini merak ettiklerine eminim.
Если нужно,
Bu benim için çok tehlikeli ve korkunç bir şey.
это для меня очень опасная и страшная вещь, коль есть недоверие России к Западу, Запада к России, Америки к России, России к Америке,
Rusya Batı'ya, Batı Rusya'ya, Amerika Birleşik Devletleri Rusya'ya, Rusya Amerika Birleşik Devletleri'ne güvenmiyorsa, orada savaşan taraflar birbirine güvenmiyorsa, tarafları ayırmak için silahlı kuvvetlerimizi kullanmaya hazır olurum.
и есть недоверие воюющих сторон, я готов был бы использовать и свои вооруженные силы для того, чтобы развести конфликтующие стороны.
Çatışmadan bahsediyorsak bu böyle.
Это если говорить о конфликте. Если говорить шире о стабилизации ситуации в Украине, то там на абсолютно демократических принципах нужно провести реформу Конституции и всего политического процесса.
Ukrayna'da istikrarın sağlanması hakkında konuşursak, o zaman demokratik ilkeler çerçevesinde anayasa reformunun yapılması ve siyasi bir sürecin yürütülmesi gerekiyor.
Пока есть олигархия
Bu arada Ukrayna'da kendi silahlı güçleri olan, çıkarları Ukrayna'nın sınırlarının ötesinde olan, paraları Ukrayna'da olmayan ve her an bu bölgeyi terk edebilecek olan oligarklar var.
в Украине, которые, кстати, имеют свои уже вооруженные силы, у них интересы далеко за пределами Украины, у них деньги не в Украине, они в любой момент могут смотаться из Украины, у них нет ничего общего с украинским народом.
Onların Ukrayna halkı ile ortak bir şeyleri yok.
Would you be ready to recognize the two republics of Lugansk People Republic and Donetsk People Republic?
Donetsk Halk Cumhuriyeti ve Lugansk Halk Cumhuriyeti'ni tanımaya hazır mısınız?
Hayır, hayır.
Нет, нет, но мы же совсем другой позиции придерживаемся.
Bizim konumumuz kesinlikle farklı ve Ukrayna devletinin parçalanmasını istemiyoruz.
Мы не хотели бы разрушения украинского государства. Здесь многие говорят, Что там Крым когда-то неправильно отошел к Украине, что это вот территория исконно там российская и так далее.
Burada birçok kişi Kırım'ın Ukrayna'ya bağlı olmasının doğru olmadığını, Kırım'ın Rus toprağı olduğu gibi bir şeyler söylüyor.
Это неправильный подход.
Bu yanlış bir yaklaşım.
Are you sure that you are an honest broker in this conflict? Because I have the impression that you are just blaming on one side, say the Ukrainian side, and not at all on the pro-Russian insurgency that are operating and also using weapons in southeastern Ukraine.
Bu çatışma konusunda dürüst bir arabulucu olduğunuza emin misiniz? Çünkü sadece Ukrayna tarafını suçladığınızı ve Ukrayna'nın doğusundaki silahlı, Rusya yanlısı ayrılıkçıları suçlamadığınızı düşünüyorum.
Even because maybe I have the impression that you didn't mention this idea of the construction of Novorossiya, which is still an element of instability in the region.
Ayrıca Ukrayna'da hala bir istikrarsızlık unsuru olan Novorossiya projesinden de bahsetmediniz.
Украина стала театром военных действий и театром разбора крупных геополитических сил.
Ukrayna askeri harekata ve büyük jeopolitik güçler arasındaki kavgaya sahne olan bir tiyatro haline geldi.
Я об этом сказал. Это не только Запад, но и Восток, к сожалению. Что касается России,
Söylediğim gibi ne yazık ki sadece Batı değil, Doğu da bunun içinde.
я считаю, что ошибок наделали много здесь и Запад, и Россия. Но изначально большую ответственность на себя несет именно Запад.
Rusya'nın da Batı'nın da birçok hata yaptığını düşünüyorum. Ancak sorumluluğun büyüğü Batı'da.
Не Россия на том же Майдане
Meydandaki çatışmayı kızıştıran Rusya değildi.
совершала эскалацию конфликта.
Ancak bazı batılı yetkililer ve tüm dünya bunu biliyor.
Не Россия там действовала, а
Biz de biliyoruz çünkü yakınındaydık.
некоторые должностные лица, об этом знает весь мир, и мы тоже, потому что мы были рядом западных государств, действовали открыто, подстрекая
O yetkililer meydandaki katılımcıları açıkça teşvik ettiler. En başından beri Novorossiya projesini kabul etmediğimi belirtirim.
участников Майдана к столкновению. Я изначально заявлял о том, что проект, к примеру, Новороссии мною не воспринимается.
Ben Ukrayna devletinin birliğini ve bütünlüğünü destekliyorum. Herhangi bir soğuk çatışma olmamalı.
Я выступаю за единство и целостность украинского государства, чтобы не было там замороженных каких-то конфликтов, каких-то зон типа Приднестровья, Нагорного Карабаха, которые всегда таят опасность взрыва.
Her an patlamaya hazır Transnistria ve Dağlık Karabağ gibi bölgeler olmamalı. Bunu bir birey olarak değil, Ukrayna'ya çok yakın konumda bulunduğumuz için bunu Belarus Devlet Başkanı olarak istiyorum.
Я лично этого не хочу, как человек и как президент Беларуси, потому что мы находимся совсем рядом с Украиной.
The case of Crimea was a typical case of violation of international law, violation of the territorial integrity of a country, of a European country like Ukraine.
Kırım, uluslararası hukukun ve bir Avrupa ülkesi olan Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü ihlal eden bir vakaydı. Bu konu Kiev'deki rejim değişikliğinin sonunda yaşandı.
That happened as a consequence of a regime change happened in Kiev, isn't it?
Öyle değil mi?
Нет, абсолютно нет.
Hayır, kesinlikle değil.
События в Крыму, вы хотите сказать, действия России в Крыму, это было
Kırım'daki olayların, Rusya'nın eylemlerinin meydanda yaşanan olayların intikamı olduğunu mu söylemeye çalışıyorsunuz?
сделано в отместку произошедшим событиям на Майдане.
Kesinlikle değil.
Действия России. Абсолютно нет.
Bu olaylar o dönemde Ukrayna hükümetinin yanlış eylemlerinin sonucu oldu.
Это результат неправильных действий Власти Украины на тот момент.
Don't you think that this is a kind of civil war within the post-Soviet world?
Bunun Sovyetler Birliği sonrası dünyada bir tür iç savaş olduğunu düşünmüyor musunuz?
And what happened in Ukraine was a kind of shockwave that is hitting your country, Belarus, your system of governance, and the system of governance in Moscow of Russia.
Ukrayna'da yaşananların şimdi ülkenizi, Belarus'u, yönetim sisteminizi, Rusya'nın Moskova'daki yönetim sistemini vuran bir korku dalgası olduğunu ve bu krizin her iki ülkeyi de endişelendirdiğini düşünmüyor musunuz?
And this is the origin of huge concern by both countries.
В постсоветских республиках народ демократии наелся.
Sovyet sonrası ülkelerde insanlar demokrasiyle beslenir.
Сейчас наоборот идет процесс и пользуется поддержкой народа процесс сильного государства, которое не должно допустить хаоса и тем более гражданской войны внутри, особенно после событий в Украине.
Şu anda ise bunun tam tersi. İnsanların çoğunlukla güçlü bir devlet kavramını desteklediği bir süreç söz konusu ki, özellikle Ukrayna'da yaşanan olayların ardından kaosa ve iç savaşa izin verilmemeli.
Does the fact that the people are fed up with democracy, as you said, does that justify the fact that part of political opposition must go to live abroad or is being, say,
Sizce insanların söylediğiniz gibi demokrasiden bıktığı gerçeği, siyasi muhalefetin bir kısmının yaşamak için yurt dışına gitmesini ya da iktidar tarafından ilgi odağı olmasını haklı çıkarır mı?
object of particular attention by the power?
Что касается лидеров оппозиции, если вы намекаете на Belarus или на Украину, или на Россию, наверное, больше на Россию, мы никого не выдавливаем.
Belarus'u, Ukrayna'yı ya da Rusya'yı kastediyorsanız, biz hiç kimseyi ülkelerini terk etmeye zorlamıyoruz.
Но вы перед этим сказали, что закон
Ancak daha önce bahsettiğiniz gibi herkesin, iktidardaki kişilerin ve muhalefet liderlerinin de ülkedeki yasalara uyması gerekiyor.
в государстве должен исполняться всеми, в том числе и властью, и лидерами оппозиции.
Eğer yasaları ihlal ederseniz, o zaman yasalara göre gereken cevap verilir.
Если ты нарушаешь закон, ты должен отвечать по закону.
Спасибо. Thank you very much.
Спасибо вам.